Ne var? Tamam kalmışım. Ya abicim adam hayvan gibi hızlı gidiyor. Ben ne yapayım şimdi ona? Bak. Ne yapmışım ben burada şu an? Ya bunun için mi banlandım ben şu an? Ha şuraya girdim diye. Ha dünkü muhabbet. Ha, ne var abi burada? Yani yolu tıkamadık, geri geldik, açtık. Bu kadarcık lan, bu kadar kalabalığın olduğu yerde. Bu kadar kalabalığın olduğu yerde. Yani ben yayında bak hatta onu da göstereyim size. Ben bu adamı burada sağda bekliyor zannediyorum. Şeyi bile görmemişim. Kokpitten kullanıyorum. Ben böyle mi görüyorum yolu? Ne alaka şimdi bu? Al. Bak burayı ben tıkıyor muyum kardeşim? Geri geldim açtım. Hatta bak o gün dün uğraştık o kadar. Ama yani böyle bir terbiyesizlik olmaz. Nedir kardeşim bu ya böyle? Ha, oyuncuyu bol buldunuz anasını satayım banlayın. Oyuncuyu bol buldunuz banlayın anasını satayım. Bir gün H1Z1 gibi olursunuz ama. Esameniz okunmaz. H1Z1 de böyleydi. Çakıyordu bana, çakıyordu bana. Ondan sonra ona ban çaktılar. Ayıp ya. Sollamışsın ondan banlanmışsın. 25 kişiden fazla bir oyuncu varsa sollaman ban. Ya abicim gözünü seveyim. İyi, şu herif banlandı mı o zaman? Al. Al bak adam nasıl geliyor bak. Al. Şuna bak abi şuna. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne bu? Bu ne yani? Gene boktan bir sebepten ban yemişiz yani. Sollama var diye yorumlamış. Güzel. Ne güzel abi. Ya bir gidin oğlum ya. Bir gidin ya. Dur. Tamam. Al kardeşim. Oynamıyorum senin oyununa da sana da. Oynamıyorum lan. Dur. Kapat. Bırak ya. Şeye gir abi.